Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Roblox oynayacağız. Hadi. Olmuyor. Çık bir daha gir. Şimdi dokuz dokuz. Giriş. Pokus. Gir. Hoppa. Devam, devam, devam. Açıl artık. Açılır mısın? Açılmıyor. Hah, açıldı be. Hmm. Araba diyor, bir şey diyor. Ben hmm, bununla bunu alacağım öyle. Hı? E bu niye gözükmüyor? Brrr. Neyse. Bir şey, ah şimdi gözüktü. Çok çok güzel gözüküyor. Woo. Woo. Yukarıya çıkalım. İnanamıyorum ya. Bari orayı öyle yapsalardı. Heh, tamam oldu. Ay oy bu bu motor oyun çok kasıyor. Biz bir bakalım şu eve. Hop. Çıkart. Şuradan girelim. Niye giremiyoruz? Ne? Neyse bir şuradan evler. Hmm.
Bu olur işte. Uuu. Çok güzel. Ana girilmiyor. Ha, oradan girilmiyormuş. Buradanmış. Uuu. Çok iyi. Biz şöyle bir tane şundan alalım. Hmm. Gel. Gidelim. Aa, gitti. Neyse. Evim. Güzel evim. Biz şöyle evim evim güzel evim. Buraya girebiliyor muyuz? Hop. Hoppa. Aa, ne oldu ya? Ne oldu? Evim nerede? Bakalım evim orada mı ya? Hı. Evim? Evim yok. Aa. Hı. Yine ev alalım. Evler. Benim evim işte. Hı. Tamam. Böyle evim geliniyormuş. Biz şöyle şuradan yukarı kata gelelim. Yukarıda burada. Uyuyalım, uyuyalım biraz. Hı. Kalk. Biraz da bilgisayara bak. Hmm.
Tamam. Kalk. Camdan çık. Camdan çıkılmıyor. Uyu. Kalk. Aşağı atla. Aa, ah, tamam. Biz şöyle ne alsak bu sefer? Ben bu sefer bununla gideceğim. Nerede lan? Çık. Biner misin? Bilmiyor. Neyse biz şuradan ne alalım? Bundan alalım. Sür. Bu çok hızlıymış ha. Hop. Allah taklattık. Ay. Çarptık. Dön. Dön. Allah. Sonra da şöyle. Ay. İleri ileri ileri. Giremiyoruz. Ne yapıyorsun kardeşim? Yolun ortasına niye park ediyorsun? Neyse. Bir sürü evin içine gidelim şöyle. Girelim. Girelim. Şu şekilde. Arabadan in. Ben bu oyunu çok sevmedim. Ben bu oyunu sevmedim. Hiç bilmiyorum. Hiç oynamamıştım ve hiç sevmedim. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Bay bay.